Merhaba arkadaşlar. Bugün üstadımız Cemil Şahin teşrif etmişler. Abi hoş geldin. Nasılsın abi?
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sağ olsun kendisi e, sık sık ziyaretimize gelir. Sensörlerini bizde temizletmeyi tercih eder. E, şimdi Cemil abi, televizyonlarda aldın yürüdün. Bir kubbelerden başladın, köprüler falan gidiyor. Maşallahım var.
Evet.
E, şimdi ben televizyonlarda sorulmayan soruları sormaya gayret edeceğim sana.
Heyecanlandım.
Yani şimdi televizyonlarda daha resmi olur biliyorsun. Ee, şimdi nasıl başladın? Hangi kamerayla başladın? Nerede başladın? İşin başlangıcını ben merak ediyorum aslında.
Evet. Sa- sa- sadece bir, bir kişi sordu bana bu soruyu televizyon kanalında.
Öyle mi? Ha, ben
bin dokuz yüz seksen dörtte e, filmli makineler var o zaman biliyorsun.
evet.
E, Kodak markasıydı. İlk elime aldığım makine seksen dört yılında.
Kodak, evet.
E, heyecanla makine elime almıştım. İşte filmi taktırdık bizim Perşembe Ordu'da.
Eskiden öyleydi. Evet.
Tabii biz takamıyoruz, bilmiyoruz, acemiyiz, hiç eğitim almamışız.
Dükkanlar takardı böyle. <laughs> Evet.
Geldik köye, bizim evin olduğu yer böyle çok güzel manzarası var, deniz, işte doğa. İlk çektiğim fotoğraf o olmuştu. Çektim çektim, tabii ki e, pozda oldu. Bir hafta sonra gittim şeye, banyo verdik sabah dokuzda. Dedi ki arkadaş on iki gibi gelin dedi. Tabii o zaman şimdiki gibi değil biliyorsun.
Tabii tabii tabii.
E, aslında o kara odayı, yani o odayı bilmeyenler, ben fotoğrafçıyım şimdi hemen eline makine alır almaz ustayım diyor ya. Yo, duracaksınız orada.
Değil mi? Aslında orayı bilmek lazım.
Biz onlardan geçtik ha, filmlerden.
Evet, evet, evet.
Almaya gittim. Kaç para borcum var dediğimde yok dedi. Niye dedim? Fotoğraf yok ki dedi.
<laughs> Aha.
Hepsini yakmışız. Meğer ben arka kapı açmıştım.
Aa, aa.
Bilmiyoruz. Tabii hep bu deneme yanılma usulüyle olacak.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii ki o, o an unutulur mu?
O birçok insanın başına gelmiştir bunlar. Evet, evet, evet.
Unutulmaz tabii ki. E, tabii, tabii son yıllarda bu e, birkaç eğitimle hani gittikçe öğrendik daha doğrusu. Benim ilk başlamam e, tabii tabii.
Bir heves var mı? Peki şey, bu kubbeler nerede? Yani dijitale tamam başladınız. Yani dijitalde ilk kullandığınız ya da kubbelerde yani cami nereden geldi? Yani cami hevesi.
Şimdi e, biliyorsun iki bin altı yılından sonra dijitale çağı açılmaya başlandı.
Tabii, tabii, tabii.
Aslında iki binden sonra başladı biliyorsun ama benim ilk e, iki bin e, e, pardon doksan sekiz yılında ben e, Nikon'un e, beş bin üç yüz modeliydi galiba almıştım.
Evet, evet. Hı hı, hı. Evet.
Aldım ama e, ya bilmiyorum. Çok farklı geldi.
Değil mi?
Tabii tabii çok farklı makineydi biliyorsun zaten.
Evet, tabii tabii. Nikon beş bin serisi.
E, işte e, çekim yapıyorum. Tamam, normalde çekimler yapıyorsun ama yani daha o zaman e, kubbeye henüz daha başlamamışım. Yani aşama yollarından geçiyorum.
Tabii yani artık herkes öyledir zaten.
Tabii nedir ne değildir?
Bir makine alır başlar.
Çünkü makine artı lens.
Tabii.
Bu e, zaman geçtikçe lens yetmiyor. Ya hangi lens almam gerekir diyorsun.
Hı hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Teknoloji hızla ilerliyor.
Evet, evet.
O ayak uydurman gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
E, geniş açı kullanacaksın. Nerede hangi lensi bir defa kullanacaksın.
Tabii.
İşte bunlar çok önemli mevzular.
Ya onlar işte aşama aşama onlar.
Yani e, tabii bunlar da öyle tabii ezbere değil.
Herkes kendini keşfederek zaten şey bu.
İşte bunlar yapa yapa tecrübe kazandıkça bir adım daha ilerliyorsun.
Evet.
Bir adım daha ilerliyorsun.
Evet. Evet, evet.
İşte yıl e, iki bin oldu. iki bin bir yılıydı. E, işte çok çabaladık. E, izin alamıyorsun.
Evet, o izin oluyor zaten.
Yani mecbur bir şeyler var işte.
Biz, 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 biz gidiyoruz şey tripod kurdurmuyorlar bizi şeyde camide.
Tabii yok, tripod kurdurmuyorlar.
<laughs>
Ee, aldım bir gün çıktığımda şeye, ya bakıyorum yeri görüyorum yani. Meğer lens tabii ki olayıymış.
Hmm. Tabii.
Araştır araştır ne geldi? O yıllarda Samyang sekiz milim.
Evet, sekiz, sekiz milim efsane.
E, yani on, ha?
Body neydi? Ba- Body olarak ne kullanıyordun?
İşte Canon.
Canon kullanıyordun.
O zaman e, pardon.
Ha, Canon'a geçmiş.
Ha o zaman Canon'a Canon'a geçtim. Çünkü Nikon'dan ben şey almadım.
Ka
Nikon'u geri verdim bir hafta sonra zaten.
hmm, hmm.
Çünkü e, istediğim şeyi alamıyorum. Yani
Canon'da ne kullanmıştınız? yedi D miydi?
e,
Sanırım, sanırım yedi D'ydi.
evet yedi'deydi. yedi'deydi. Evet tabii yedi'deydi.
Yani, düz, yani yedi D, yedi D.
Ondan sonra Mark üç o oldu.
Yani sekiz milim mi?
İşte o sekiz milimle e, madem Bursa'dayım, benim ilk kubbe hayatımın başladığı yer Bursa'dır.
Hı hı. Öyle mi?
Otobüse bindim Ağustos ayında bir Ramazan gününde otogarda indim. İlk defa geliyorum, bilmiyorum. Dedim ki ben tabii ilk defa geliyorum.
Bursa camilerini çekmeye geliyorsunuz. Evet.
Tanıdığım kimse yok. İşte beni yok yoksun.
O zaman biz de yokuz burada. <laughs>
Ee, Ulu Cami'nin orada beni servis binmiş. Abi burası Ulu Cami dedi. Tabii ki e, hallettik. Tripod yok o zaman tabii ki. İçeri girdim.
Değil mi?
İşte bir şükür namazı kıldık.
sekiz milim arama değil mi? sekiz milimin uzak.
sekiz, sekizden, sekizden yedide var elimde.
Ha, sekiz milim arama.
Başka bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Ben yerlere yatıyorum. İnsanlar bana bakıyor. Niye yere yatıyorsun falan. Çektikçe bakıyorum böyle ekrandan tabii ki.
Evet.
E, hoşuma gitti gitti. Ağustos'un ortası sıcak.
Evet.
Artık ağzım burnum kurudu. Ulu Cami'den bütün camilere gide gide artık molayı Yıldırım Camii'nde vermiştim. Hiç unutmuyorum.
Ha, Yıldırım Beyazıt Camii.
Ta, ta o gün akşama kadar ama. E, şimdi bazen o fotoğraflara bakıyorum da nereden nelere geldiğimin e, analizini yapıyorum.
Tabii o, o fotoğrafçının, fotoğrafçının o süreci de çok güzel bir şey. Yani arşivine baktığı zaman yani o gelişimi de görüyor.
E tabii. Ya silmeyeceksin. O ilk fotoğraflarını silmemek gerekiyor.
Silmemek lazım. Evet. Tabii tabii tabii.
Çünkü o senin öğreticin aslında.
Doğru, doğru. Oradan oradan aşama.
Nasıl okulda okuyorsun? Ha ben ne yapmışım? Hatanı görüyorsun. Ha bak böyle yapmam gerekiyor değil mi?
Evet.
Devamlı kendini geliştirme safhasına geçiyorsun.
Tabii gelişmesi gerekiyor. Bir de şöyle değil mi abi? Yani şimdi siz bu tamam yani bir izin aldınız, işte e, kedi yoluna çıktınız, kubbenin dışarısına işte kubbelerde gezebiliyorsunuz ama şimdi mesela ben atıyorum gidiyorum bana e, biz evet Çamlıca Camii'ne çıktık.
Tabii sen de, sen de tecrübe ettin bunu biliyorsun.
<laughs> Çamlıca Camii'nin açılışında kubbede bayağı bir gezmişliğimiz var.
Evet.
Tabii e, sayenizde.
Estağfurullah.
E, şimdi ben mesela normal tek gidiyorum. Sizi de rahatsız etmek istemiyorum e, izin vesaire için. E, ama yani ille de o kubbelere çıkmaya gerek yok. Bir caminin zeminden de halın üzerinden de çok güzel şeyler çıkar değil mi? Yani siz mesela öyle başladınız. Yani
Şimdi e, aslında şöyle, yine ortaokul üçteyim. E, tarih de, ben tarihi çok seviyorum aslında. Yani aslında kendime iyi bir araştırmacıyım diyebilirim yani.
değil mi? Zaten evet. Anladım.
Hakikaten çok araştırıyorum. Çok okuyorum.
Evet.
Yani ben kolay gelmedim buralara yani. Gerçekten yani. Bazı tarihçi doktorlar dahi karşımda şaşırıyorlar. Ya bu kadar biz bilmiyoruz, siz nereden biliyorsunuz diye. Ben tarih dersine e, açtık. E, ta, şeyde Selimiye Camii var. Hep anlatırım onu. Selimiye Camii'nin sadece bir dış fotoğrafı var.
Hmm.
Siyah beyaz. O zaman renkli yok biliyorsun.
Değil mi? Evet, evet.
Tamam, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Kodak ilk renkli filmi yapar ama e, bizim kitaplara daha girmemiş.
Basın.
Tamam, Osmanlı'dan iyi bir gelişim var aslında.
Baskı evet tabii.
E, yani onunla belki bahsederiz ama hoca parmak kaldırdım. Allah selamet versin. Hocam dedim, niye bu caminin tek bir fotoğrafı var? Bunun içi nasıl dedim. Yok yani Ramazan kitapta. Selimiye Camii unutmuyorum ve benim o yılda bin dokuz yüz seksen üçte çok merak ettim. Ya o zaman internet yok.
Değil mi? Evet, evet.
Araştırma yapamıyorsun.
Kolay kolay <laughs> yazma şansı.
Ee, şimdi e, biz Perşembeliyim ben. E, Ordu Perşembe. E, her pazartesi, pazartesi günlerimiz var. E, giderdik. E, araştırmalara gidiyordum yani. Kütüphaneye gidiyorum. Kitap bulamıyorum. Düşünün yani.
Değil mi? Baskı yok.
Yok.
Bir ilgisizlik var.
Çok bende bu merak uyandırdı. Öyle böyle değil.
Evet.
Durmadım yani. Lisede daha bir ileri seviyeye geçtim. Araştırma araştırma. İşte Allah nasip etti. Bugün bütün camileri artık
Yani çok güzel yani. Bu hem bir hizmet yaptınız hem bir şeref, sizin için de bir şeref oldu.
Allah diyor ki Allahümme bis sabrı ve iste'ine diyor Allah aslında biliyorsun.
<laughs> Evet, evet.
Yani Allah'tan sabırla isteyin diyor.
Aynen öyle.
Ben acele etmedim. Yılmadım.
Evet, evet.
Bırakmadım. Yani e, İbn Haldun'un güzel bir sözü var. Ben hep söylerim. Diyor ki insan beyni değirmen taşına benzer.
Evet.
Eğer içine bir şey katmazsanız kendi kendine ötür durur.
Kesinlikle.
Ne olur? Yerimize sayarız.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Gittiğin caminin kronolojik tarihi nedir? Kim yapmış? Nasıl yapılmış? Hangi bir e, tip e, esere sahip?
Tabii, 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 tabii.
Ya bunlar bizim vazifemiz değil ama ben fotoğrafı çektiğim zaman onun bir tarihini araştırıyorum önce.
Tabii.
Çünkü bir defa gitmiyorum.
Onlarca sefer biliyorsun.
Değil mi? Değil mi? Tabii.
Kaç sefer gidiyorum yani.
Yani bir kere o havayı bir teneffüs ediyorsunuz. O çektiğiniz o camide bir...
Ya bana insan ve mimari, e, insan ve mimari ilişkisinin içine koyarsan iki fotoğraf aslında e, insanın ve yaratılması ve bizim Allah'a vav olarak anne kanından başlayıp elif olarak büyümemiz, vav olarak tekrar secde haline geçmemiz değil mi?
Tabii. Tabii tabii.
İşte mimari ve kubbedeki asıl o esneklik odur aslında yani.
Değil mi? Değil mi?
Ya bunları bilmek lazım biraz.
Yani büyük bir estetik, büyük bir, yani İslam tarihinin mimarideki etkisini görüyorsunuz orada.
Kesinlikle. Ya e, şu var, Allah ne diyor Kur'an'da? Ben size sonsuz güzellikleri bahşettim diyor.
Evet.
Her şeyi kusursuz derecede size önünüze serdim.
Evet.
Biz onları bulup öne çıkaracağız. İşte bizim bütün aslında fotoğrafçıların bugün yaptığı, bir tek ben adıma kendi adıma konuşmuyorum.
Değil mi? Aslında o, evet, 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 evet.
Bütün fotoğrafçılar adına konuşuyorum.
Aynen. Tabii, tabii.
Herkes yaptığının farkında, çoğu farkında değildir belki ama yani birkaç örneğimiz var bu şekilde aslında yani ama e, bu, bunu fark edebiliyorsak aslında saygıda kusur etmememiz gerekiyor.
Evet.
Ben çektim, sen çektin, adam doğaya gitti. Örümcek şekerli su yapıyor.
Hı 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 hı.
Fıs fıs. Arkamdaki kişi çekmesin diyerek bozuyoruz.
Bozuyor. Onu da evet, evet, evet.
Bu etik mi? Değil. Yanlış.
Evet. Bir de az önce de dediğim gibi sizin de çok başınıza gelmiştir. Gidip e, daha önce de konuşuyorduk bunu.
Of.
Yani camilere gidip sizin isminizi verip e, işte oraya çıkmak istiyorum. O çıkıyor, ben de çıkıyor.
Çok var.
Ya sen bir kere halıdan bir başla da o halının üstünden bir çekebil o camiyi.
Var tabii. Ya arkadaş adam e, bir, üç ay önceydi hatırlıyorum. Bana bir şey verdiler. Tam on beş kişi beni şikayet dilekçesi yazıyor. Vakıflara giriyor. Ya bu adam kim ki diyorlar, bu adamı çıkartıyorsunuz, siz kimsiniz?
Çok ilginç yani. Bu bir, evet, yani büyük bir haset yani.
Ya bu adam oraya dün başı bugün gelmedi ki.
Evet, sen de o, o yolu bir yürü. O halıdan bir başla.
İşte saymanın burada biraz sonra çekeceksin. Biz bugün buralara gelene kadar dört Cumhurbaşkanlığı ödülü almışız.
Evet. Değil mi?
Allah nasip etti.
Evet. Pasaporta basıldı, pullarda basıldı.
Pasaporta basıldı. yüzüncü yıla girmişiz fotoğrafımız.
Evet, evet.
Çanakkale fotoğrafı belgesi şeyine, madalyonuna girmiş. Allah şükürler olsun. Dört tane kitap var. Ya bunlar kolay olmadı.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Yani
Başarılarınızın devamını diliyoruz o zaman.
Allah yok.
Fazla yormayalım sizi. Buradan Bilecik herhalde. <laughs>
Daha rahat, sıkıntı yok.
Rahat, tamam, tamam, vaktimiz.
Tabii.
Ee, şeyi soracağım ben, e, kafamdaki sorulardan mesela, şimdi izleyicilerin de belki sormak istediği şeyleri düşünerek de. E, şimdi mesela sekiz milim kullanıyorsunuz. İşte malum o büküyor. Yani distorsiyon, distorsiyon, evet.
Distorsiyon yapıyor. Evet.
E, onu nasıl kontrol etmeliyiz? Yani e, neye göre kontrol ediyorsunuz mimari? Çünkü bozuyor. Bir şekilde bir bükme var.
Şimdi aslında şu var. sekiz milim e, dünya literatüründe aslında mimari bir fotoğraf lensi değil.
Hmm.
Bunu bir defa bilelim biz.
Değil mi? Evet, evet.
sekiz milim sadece görsel bir lens.
Hmm, o görüntüyü veriyor yani tabii.
Dünyayı yüz seksen derece görebiliyoruz.
Çünkü büktüğü için. Tabii, evet. Evet.
E, ama güzel örnekleri var. Mesela diyelim kubbeye çıktım. Tripodla çekim yaparken bütün e, şey distorsiyonu işte götürecek şekilde perspektifini alıyorsun.
sekiz birim çektin. Bilgisayara geldin, düzeltiyorsun değil mi? O fotoğrafı ters çevirdiğin zaman Allah lafzını geometrik şekilde o caminin eserinde arka arkaya görebiliyorsun.
Evet. Evet.
İşte bunları görmek gerekiyor. Yani aslında şu var. Hepimiz görüyoruz, bakmıyoruz.
Değil mi? Bakmakla görmek arasındaki fark.
Bu çok önemli bir şey. Yani şahitlik yapmıyoruz.
Evet.
Bakmak şahitliği de demektir. Yani derinliği görüyorsun. Bir ifade ediyorsun. Hani şurada bir fotoğraf var değil mi yukarıda?
Kesinlikle. Evet.
Hiç kimsenin görmediği bir noktadan çok onun peşine gidenler oldu. Nereden çekildi diyenler oldu.
Değil mi?
Yani öndeki ilk kare görmeyi, ortasındaki Çamlıca Camii, alem içindeki Çamlıca'da bakmayı bize aslında öğretiyor.
Evet.
Bunu iyi e, hedef olarak kendimize belirlersek e, aslında Allah gösteriyor hepimize bunları.
Mutlaka. Mutlaka.
Kalp.
Tabii. Onu da onu görmek için de biraz aramak lazım.
E, tabii araştırma yapman gerekiyor.
Aramak, araştırmak, hemhal olmak gerekiyor.
Yani dediğim gibi e, benim yani on beş yılım geçmiş. Yani kolay olmadı hakikaten biliyorsun yani e, kubbelerde. Bir de şu var. İşini sevmen gerekiyor abi.
Kesinlikle.
İşini sevmiyorsan sıfır.
Evet.
Nasıl ki sen de biliyorsun yıllar evvel bu işe başladığında.
Tabii bizde bir makro ile mesela ben makroya, o makro dünyasına merak salarak başlamıştım.
Tabii yani
Hiç ummadığımız gelişmelerle şu anda buradayız.
evet. Ya işte yani Allah insanı bir alıyor bir yere götürüyor. Yani kendini alamıyorsun artık.
Şey diyorum ben, yani Allah insana bir kabiliyet verdiği zaman, yani bir kader verdiği zaman, tersini söyleyeyim, kader verdiği zaman o kaderi işleyecek bir kabiliyet de veriyor. Bir heves de veriyor.
Sensin o.
İşte evet.
O, o çünkü sensin.
Evet, ben, evet, evet.
Allah doğadaki bütün canlının işte e, ağacı her şey değil mi?
Değil mi?
Bir programla yapmış.
Evet.
Yaz geliyor ya da ilkbahar geldiğinde çiçekler açıyor.
Evet.
Kim veriyor o ona onu?
Tabii. Yani ne, ne, küfür, bir diriliş başlıyor.
Kün feyekün diyor Allah değil mi?
Şu, şu anda mesela.
İşte bizim fotoğraftaki aslında şeyimiz de o. Ama hiç bunu asla e, her yerde de konuşurum. E, fotoğrafta bir böyle bencillik var, bir egoluk var.
Maalesef. Geçen biz onu bir videoda da eleştirdik.
Açık konuşuyorum, net.
Yani, evet, evet.
Beni eleştirenler oluyor bazen dışarıdan yani çok şey diyenler.
Evet, maalesef ona maruz kalıyoruz biraz.
Ya bırakın bu egoyu, tatmin etmeyin kendinizi ya.
Yani sonuçta fotoğraf çekiyorsun. Yani bir,
Yani kendi branşınızda neyi ilerlemek istiyorsan o dalda kendini ilerlet.
tabii, tabii, tabii. İlerle, ilerle. Evet.
Mesela şimdi saymarım. Değil mi? Yıllarca ekip olarak çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Nasıl tanıdılar? Aslında soracaksın.
Evet.
Köprülerle değil mi?
Evet. O,
Ama bu çalışmak, durmamak.
değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ee, bir söz geldi aklıma da yanlış söylemiyorsam, hatta bugün paylaştım ben onu. Ee, nehirle alakalı bir söz var.
Nehir.
Her bir nehirdir diyor. Ama diyor e, nehir tersine akmaz değil mi?
Evet.
Siz de tersine akmayın diyor. Nehir gibi gidin. Yani demek istediği şu. Arkanıza dönüp bakmayın. Hedefinizi belirleyin, önünüze bakın diyor.
Akta akar. Aynen öyle. Aynen öyle.
Nehir tersine akar mı? O zaman ne olur?
Akar.
Yok şu oldu, yok bu oldu derken biz bir ilerleme yapamayız ki zaten.
Evet, tabii. Tabii önüm, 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 önümüze bakmamız.
Kesinlikle. Hedefi belirle, arkana bakma.
Evet. Evet, tabii.
Çek süngerini, hedefini belirle.
Evet.
Bütün şey bu.
Evet.
Yani e, Bakara suresinde diyor ki Allah, benim başarım diyor Allah'tandır diyor. Hiç kimsenin başarısı kendinden değildir.
Kesin. Değil. Değil.
Allah eğer o başarıyı sana sağlamamışsa, yeteneği vermemişse sen hiçbir şey, hiçbir şeysin.
Tabii. Tabii. Kaderi veren de o, yeteneği veren de o, hevesi veren de o.
O yüzden lütfu, yani o lütfu veren Allah sana, bizler de onun verdiği yetkiyle aslında hep şunu söylüyorum Ramazan, hepimiz aslında Allah'ın birer gören gözleriyiz.
Evet.
Bakmayı biz kendimiz geliştireceğiz.
Kesin. Kesin.
Yani bu, bu fark çok önemli abi.
Kesin. <laughs> Kesin.
Yani <laughs> öyle ama yani.
Abi teşekkür ediyorum. Ee, yolunuz var, tutmayalım sizi.
Yani güzel güzel bir zevkli bir şey oldu.
Sayın Hanım'la da devam edelim. Güzel oldu.
Şimdi tabii.
Ee, yine yine yaparız inşallah. Devam.